Merhaba arkadaşlar, bugün zıt anlamlı kelimeleri öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Kısa, uzun. Hızlı, yavaş. Zor, kolay. Alçak, yüksek. Kısa, uzun, kısa, uzun. Hızlı, yavaş. Hızlı, yavaş. Zor, kolay. Zor, kolay. Alçak, yüksek. Alçak, yüksek. Pahalı, ucuz. Dolu, boş. Yaz, kış. Artı, eksi. Pahalı, ucuz, dolu, boş. Yaz, kış. Artı, eksi. Pahalı, ucuz.